Beni ıslak yapma, dur. Ha, tamam. Onları da güzel sulu yap. Ha, çok güzel oldu. Ömer bir güzel sulu sulu yapmış. Yeterince sulu yaptın mı? Dur, beni sulu yapma, dur. Ha? Hortumu da sula. Evet. Çimenleri de sulu yap. Oo, Ömer her yeri suluyor. Beni de suluyor. <laughs> Beni ıslak yapma. Hayır. Beni ıslak yapma dedim sana. Hop. Şimdi bak ne yap biliyor musun Ömer? Şurayı sula bakayım. Şu ağacı doğru sula. Evet, o ağacı sula. Oo, Ömer ıslattı. Evet. Bakalım boruyu. Oo, Ömer ağacı komple yıkıyor. Araba yıkar gibi. Ömer, sana araba da yıkatacağım artık. Arabada yıkamak ister misin?
Olur.
Ama şimdi ağacı yıka. Araba sonra. Oo, dur lan beni değil, beni değil. <laughs> Şunu yıka hadi. Ömercik bir güzel yıkıyor. Ağacı yeterince yıkadın mı? Bak biraz da gel buraları yıka. Gel bak, buralar yıkanmamış. Hadi bakalım. Altından geç o şeyin. Geç bakalım. Geçtin mi? Onu bırak. Ha. Ömer geçiyor. Evet evet, geçti. Devam et bakalım paşam. Evet. Ömer ortalığı güzelce ne suluyor. Oh Ömer, kaldırımı sulama. Oraları sula gel. Kaldırımı yapma. Oh hadi yürü yürü, ileri ileri ileri. Ömer botlarını giydi, sulama işi yapıyor. Şimdi orayı sula bakalım. Ömerciğim. Orayı sular mısın? Bak şu büyük ağacı sula. Ha, o büyük ağacı, evet. <laughs> Hadi Ömer şu ağacı sula hadi. Az ileri şurası bak, şu ağaç hadi. Hadi bakalım. Bak şu büyük ağacı diyorum lan.
Aa.
Orayı sular mısın? Oo, üstüme geliyor. <laughs> Üstüme yapma. O tarafa çevir. Ömer her tarafı göl yaptın. Yetmez mi? Hadi artık. Evet, Ömer her tarafı çamur etti. Ömercik. Yetmez mi?
Bak, çiçek şöyle.
Çiçeği şulu yaptı Ömer. Hadi Ömer yeter artık gel. Oo. Ömer hortumu salla bakayım şöyle. Hortum şöyle salla. Oo. <laughs> <laughs> Aferin sana. Hadi bakalım artık yeter. Hadi Ömer gidiyoruz gel. Az daha sulu yap ama üstünü kendini sulu yapma. Oo. <laughs> Tamam. Evet orada hortum var. Değil mi Ömercik? Ömer hortumla yıkıyor ortalığı. Ömercik poz ver bakalım bir şöyle. Devam. <laughs> Dur dur beni yıkama lan dur. <laughs> Hadi bakalım bu kadar yeter.